Rüyada manda cesur, işini bilen, sözünü tutan, mert, ağırbaşlı, çalışkan, önemli bir insan olarak yorumlanır. Rüyasında bir manda gören böyle biriyle karşılaşır. Rüyasında bir mandanın başını tutan böyle bir insanla tanışır ve hatta onunla işbirliği yapabilir. Manda besili ise işbirliği fevkalade sonuç verecektir. Rüyasında sıska bir manda gören yardım beklediği kimseden umduğu desteği bulamaz. Rüyada bir sürü besili manda, çevre, toplum ve milletle ilgili bolluk, zenginlik demektir. Sıska bir manda sürüsü ülkede yokluk, kıtlık olabileceğini bile işaret edebilir. Mandaların bir çayırda otlamaları her şeyin yoluna gireceğini, insanın rahat ve huzur içinde yaşayacağını haber verir. Rüyasında bir mandayı kesen kendisinden güçlü birini yener. Yalnız bu rüyada kan çıkmaması gerekir. Kan görülürse rüya bozulur. Rüyada saldıran mandalar önemli kimselerin çıkarlarına aykırı düşmektir. Bir mandanın boynuzlaması ise önemli birinden yardımdır. Rüyada manda eti iyi sayılmaz.